Dün e, açıklanan talihsiz bir karar vardı. Aylardır bu davalarda yürütülüyordu. Ama e, dün geldiğimiz noktada maalesef e, karar çıktı. Biz e, yine her zaman olduğu gibi e, Kartal'daydık. Duruşmayı yakinen takip ettik. Örgütlerimizle birlikte. E, neticede ara karar duruşması olacağı için saat dörde kadar biz de o duruşmayı bekledik ve e, neticede de verilen e, kararda haksız, hukuksuz bir şekilde o karar verildi. on altı milyon seçmenin, on altı milyon İstanbullunun iradesine resmen haksız, hukuksuz, adaletsiz bir şekilde e, karar verildi. Neticede bu karar neticesinde bizler yılmayacağız. Bu işin tabii e, karar aşamasında her ne kadar olsa da e, kesin hükmü yoktur. Bunun Yargıtay yolu ve İstinaf Mahkemesi yolu da açıktır. Ben inanıyorum ki bu haksızlığı, hukuksuzluğu, adaletsizliği e, halkımız sandıkta giderecek ve sandıkta bunun cevabını verecek. Nasıl ki ikinci seçimde Ekrem İmamoğlu başkanımız ezerek geldiyse, sekiz yüz bin oy fark atarak geldiyse, bugün seçim olsun, inanın yarın seçim olsun, o farklar üçe beşe katlayacaktır. Biz yılmayacağız, mücadelemize devam edeceğiz. Bugün saat dörtte de halk yığınlarını örgütümüzle birlikte, altılı masadaki liderlerimizle birlikte genel başkanımız, belediye başkanlarımız, il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız yoğun bir katılımla Saraçhane'de olacağız ve bu haksızlığa, hukuksuzluğa karşı direneceğiz, direnişimi göstereceğiz ve inanıyorum ki neticede hak galip gelecek ve inanıyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri bu işi sağduyuyla atlatacaktır. Hiç kimse provokasyona gelmesin. Biliyorsunuz şimdi ta, şu son zamanlardaki altı yaşındaki, dokuz yaşındaki çocukların tecavüz olayı var. Bunlar da işte bu olaydan dolayı tutuklanıyor. Yoksa onlar da tutuklanmıyor. İki yıldır süren dava tutuklanmıyor, şimdi tutuklanıyor. E bizim e, başkanımız ne demiş? Belediye başkanımız ahmak demiş. E ahmak kelimesiyle iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası verip sizin mantığınız alıyor mu Sevgi Hanımcığım? E, Ekrem İmamoğlu şu anda e, her ne kadar e, mağdur da olsa ama e, halkın gözünde bana göre bugüne itibaren kahraman olmuştur. Kahraman ilan edilmiş. Kim derse desin. Bugün bakın seçim olsa diyoruz. Ekrem İmamoğlu sekiz yüz bin oy fark attı. iki milyon oy fark atar. Bu, bu, bugünkü şu koşullarda seçimi yapın, daha büyük farklar atacaktır ki inanıyorum. Yani e, sanıyorum ki e, A K P hükümetinin de oradaki bakanların da açıklamalarına bakıyorsun. Grup başkan vekillerinin Bülent Arınç bile söyledi ya. Adalet öldü dedi ya. Daha ne desin yani. Şimdi onlar da mutlu olacağına inanmıyorum. Ekrem İmamoğlu'nu halkın gözünde daha da büyüttüler. Vallahi hiç suçlu aramaya gerek yok. Bence bu halk gereğini yapacaktır. İşte Ekrem İmamoğlu'nun biliyorsun bir seçimi oldu. Benim de burada bir e, operasyonda düşürülme şekli vardı. Hepiniz şahitsiniz. Evet. Bu örgüt ne yaptı? Bu örgüt gereğini yaptı. Ben inanıyorum ki halkımız mağduriyete karşı duyarlıdır. Burada bir mağduriyet vardır. Haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik vardır. Bu haksızlık, hukuksuzluğu, adaletsizliği de tekrar seçmenimiz, halkımız gidereceğine inanıyorum. Onun için altına hiçbir şey aramayın.
Ekrem İmamoğlu bundan sonra daha da iyi hazırlanacak seçimlere göreceksiniz. Ben iddia ediyorum. Ama burada e, haksızlığı, hukuksuzluğu giderecek olarak da seçmendir. Biz onun için Saraçhane'de buluşacağız. Genel başkanımızla, milletvekilimizle, genel başkanlarımızla veya köylerimizde, il başkanlarımızla, ilçe başkanlarımızla bu haksızlığı, hukuksuzluğa karşı haykıracağız.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.